Dikili Konuşuyor'dan merhaba. Sevgili dostlar, Dikili Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Sayın Sema Akıncı bu akşam İsmet Paşa Mahallesi on Sokak Araboğlu Kahve'nin hemen ön tarafında seçmenleriyle buluştu. Kalabalık bir halk topluluğuna projeleri hakkında bilgi sundu.
Sizlerle beraberiz Allah nasip ederse. Her zaman dediğimiz bir laf vardı. iki bin on dokuzda yine on bir bin üç yüzle beraber kaldık. iki bin on dokuzda bundan beş sene önce Sema Akıncı'nın yönetiminde yine meclisiyle beraber, hizmetiyle beraber kapı kapı anlattık. Yayla yurttan tut, Deliktaş'tan çık, Çandarlı'ya kadar herkes geldi gitti. iki bin on dokuzda seçimi kaybettik. Bir beş sene geçti. Bir beş sene geçti, her şey hiçbir şey olmamış gibi yine devam ediyor şu anda da. İzmir'de kim vardı? İzmir'de Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız Hamza Dağ vardı. Ben iddia ediyorum. İddia ediyorum İzmir'i aldık.
Üşendim parça, dalıp dalıp uzaklara iç çekiyorsun.
İnşaat Yüksek Mühendisi. Üçüncü sıra Abdullah Özüdoğru, Yüksek Şehir Plancısı. Dördüncü sıra Cemil Girgin, Maden Teknikeri. Beşinci sıra Emre Akbulut, Lojistik. Altıncı sıra Musa Kara, Esnaf. Yedinci sıra Emine Özal, Esnaf. Sekizinci sıra Özhan Vural, Yönetici. Dokuzuncu sıra Ferhat Çamcı, Esnaf. Fırat Eren Uğraş, İnşaat Teknikeri. Esra Özgür Arıkan, Halkla İlişkiler. Onur Savaş, Jeoloji Yüksek Mühendisi.
Agah Kılıç, turizm işletmecisi ve Kaan. Kaan da geldi. Sevgili kardeşlerim, evet, gördüğümüz gibi en güzel bir şekilde devam ettik. Bu akşam da yine sizlerle beraber sizlerin huzurunuzda. Kadro belli. İş yapacak olan kadromuz belli. Allah bayrakları kaldıralım şöyle bir.
Allah
Kaldır bakayım bayrakları görelim bakalım. Dikili bu akşam şahlansın şöyle bir. Helal olsun size. Helal olsun size. Evet. Geliyor. Bu sefer geliyor işte. İşte geliyor. Başarı da burada. İşte burada. Aslanlar gibi geliyor. Dikili'ye hizmet için geliyor.
Halkın insanı, hizmet insanı.
Sefalar getirdiniz. Nasılız? İyi miyiz? Güzel miyiz? Bana ve bu yakışıklı, bu güzel ekibime oy verecek misiniz? bir Nisan'da bütün rantçıları, bir Nisan'da bütün trolleri, bir Nisan'da Dikili'nin yıllardır seçtiği halde Dikili'ye lokma kadar yararı bulunmayanları artık devirecek miyiz? Sevgili halkımız karşımızda, başımızın üstünde. Değerli teşkilatlarım dimdik yanımda. Başarılı ekibim arkamda. Ben kardeşiniz sizlerle el ele bir Nisan'da belediyeye girecek miyiz? Bugün mü? Kaldı sekiz gün. Kurtuluşa sekiz günümüz kaldı. Bu Dikili'nin kurtuluşu olan on dört Eylül gibi bir gün olacak inşallah. Olacak mı? bir Nisan, evet, evet on dört Eylül gibi bir kurtuluş günü olacak. Neden mi? Bakıyoruz gerçekten yıllardır pek çok komşumuzdan, bu yöreden en güzeli Dikili olduğu halde bizim çevremizdeki komşularımız bizden çok daha ileride oldular. Biz bu gelişmelerden bir türlü nasiplenemedik. Komşularda yüksek okullar açıldı. Festivalleriyle, kültür etkinlikleriyle iz bıraktılar. Çevre düzenlemeleri, yolları, doğalgazları, iş imkanları arttıkça arttı. Çehreleri değişti. Bizim Dikili'mizde ise bir arpa boyu ilerleme olmadığı gibi Dikili'nin dün gece saydığım üzere öz varlıkları satıldı.
Satıldı da satıldı. Temel ihtiyaçlara cevap veremeyen bir belediyecilik nedeniyle halen ilçemizde neler yok sayalım. Site dair pek çok mahallemizde kentsel ya da arkeolojik bazı yerlerimizde, bazı yerlerimizde tescilli tescilsiz sitler var. Site dair koruma amaçlı bir imar planımız yapılamadı, insanlarımız mağdur edildi. Kültür ve sanatın düzgün icra edildiği sokaklar dışında bir alan yok. Halkla iç içe, halkıyla bütünleşen, herkese eşit davranan bir belediyesi yok. Arandığında bulunan, dertlere derman olan bir belediye başkanı yok. Ulaşım sorunu çözülemedi. Doğalgaz yok, yüksekokul yok, düğün salonu yok, şehir banyosu ve umumi tuvalet dahi yok. Özellikle Çandarlı'mızda. Gençler için gençlik merkezi, alışveriş merkezi yok. Çarşılarımız karmaşa içerisinde, kısacası yok da yok, yok da yok. Size şunu vaat ediyoruz. Ekibimizle birlikte inşallah bırakın bu ufak tefek olayları, konuları, sorunları. Biz büyük projelerimizle geliyoruz. Tüm bu projelerimizi de teker teker yapacağız. Biz ne bazıları gibi güdümlü kukla adayız, ne de bazıları gibi sadece bir parti adını kullanarak, para dağıtarak oy istiyoruz sizden. Biz halkımıza bağlıyız. İşte güzel olmuş.
Yine yüzünden
Aman kimse hastalanmasın ama sevgiden dolayı hastalanalım birbirimize inşallah.
çekiyorsun. Eğer bıçak kemiğe dayandıysa yine amansız acıya.
Görüşü, kimliği, inancı ne olursa olsun bu zor zamanda Dikili'nin yeniden dirilişini yaşayabilmek, yaşatabilmek için belki de son dönemeç olan bu seçimlerde biz ekibimle birlikte herkesi birliğimize davet ediyoruz. Gönlümüzde hepinize yer var. Olduktan sonra yapamayacağımız hiçbir şey yok. Çocuğumuzdan gencine, kadınından erkeğine, okul çağındaki çocuklarımızdan gençlerimize, çiftçimizden esnafımıza, turizmcimize, ev hanımlarımıza, velhasıl yaşlılarımıza, bakım hizmeti gerektiren insanlarımıza kadar, can dostlarımıza kadar her bir varlığa, her birimize hizmet etmek için geliyoruz inşallah.
Her türlü desteği bizden göreceksiniz. Bu arada gençlerimize müjdemiz şudur. İnşallah Dikili'mize birden çok yüksek okul kazandıracağız. Eğitimleri için gereken her türlü donanımı ilkokul ve liseyi ilçemize getireceğiz. Bunun için seferber olacağız. Gençlerimize iş imkanları yaratacağız, açacağız. Sertifika programları düzenleyeceğiz. Kötü alışkanlıklardan korunabilmeleri için çabalayarak gençlik merkezlerimiz, spor salonlarımız aktive hale gelecek. Hanımlarımızla, ayrıca ailelerimizle tüm Türkiye'yi gezeceğiz. Gezilerimiz olacak. Hepimiz kaynaşacağız, hepimiz birlikte Dikili olacağız. Her eve mutlaka iki sigortalı çalışan kazandırmak bizim en baş sözümüzdür. Sevgili kardeşlerim, hastanemiz yapılıyor. Dikili tarıma dayalı ihtisas organize sanayi bölgemiz, Çandarlı Limanımız, balıkçı barınağımız hizmetinize sunulacak. İşsizliğe dur diyeceğiz. Biz zenginlerin değil, dar ve orta gelirlilerin dertlerine derman olmaya geliyoruz. Öncelikle onlar bizim önceliğimizdir. Elbette servet düşmanı değiliz. En zengin, en klas yatırımcıları da altyapısı tamamlanmış, planları yapılmış Dikili'mize yatırıma davet edeceğiz.
Sen ben oldum, ben de senin, kim nereye yorarsa yorsun. Bak dostuma kardeşim.
Bizimle büyüyecek, bizimle gelişecek ve biz kuru sıkı atmıyoruz bu lafları. Biz Dikilimizin gönlüne nişan alıyoruz, gönlüne. Ama attığımız ok değil, kurşun değil, gül atıyoruz hepinize, gül atıyoruz. Geliyor, geliyor. Doktor Bey, değerli bağımsız aday arkadaşımız, başarılar diliyoruz. Evet. Vardı. Halk ona zaten gerekli cevabı sandıkta verecek. Sosyal medya Yoğunluktan tesadüf baktım, değerli doktor bey kardeşimiz şöyle yazmış, e, konuşuyor. Herkes diyor mal beyanını açıklasın. Zaten kanunen kamu kurumlarına seçildiğinizde mutlaka mal beyanı vermeniz gerekir. Bir de çıkışta verirsiniz. O bir yasa gereğidir. Şimdi biz kimi paralıdır, kimi daha az malı mülkü vardır. Mal beyanı böyle be- beyan etmek doğru değil. O zaten e, devlete vereceğimiz bir şey bizim. Mecburen vereceğiz. Ama ben sadece şunu sormak istiyorum. Kimse gariban edebiyatı yapmasın burada. Senin arkanda kim var onları konuşsan önce. Bir doktor parasıyla, bir doktor maaşıyla sen bu kadar parayı kimden buldun? Onları konuşacaksın, arkandakileri. Gandhi rolüne bürünmesin burada. Burada Dikili'nin çocukları yine Dikili'ye hizmet edecek. Dikili'nin çocukları. Seçim paramızı sevgili arkadaşlarımız, ilçe teşkilatlarımızla kendimiz imece usulü hallediyoruz. Kimseye, çok affedersiniz bu sözüm için ama kimseye gebe kalınmaz bu işlerde. Birinden para alan daha sonra ona yataklık yapmak zorunda kalır. Biz sağlam, dürüst bir hizmet sunmak için onun bunun eline muhtaç olma, olmamamız gerekir. Nitekim bunun için de sağ olsun bütün arkadaşlarımız gerekli paramızı koyduk, yola çıktık. Ve sizden güç alıyoruz, sizden. Bu gece çok güzeliz, çok eğlenmek istiyor herkes. Soner'cim bir artık Dilber mi çalacaksın, ne çalacağım bilmiyorum. Ben sözü şöyle bitirmek istiyorum. Ondan sonra da neşelenelim. İnşallah. Necip Fazıl'ın güzel bir sözü var. Diyor ki, ya Allah'a baş eğer hiç kimseye eğmezsin ya da herkese baş eğer hiçbir şeye değmezsin. Biz sadece halkımıza baş eğeceğiz inşallah. Sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun.